A, B ve C marka 3 traktörün yapabildikleri işlerle ilgili şunlar bilinmektedir. A traktör 400 metrekarelik bir tarlayı 2 saatte, B traktörü 300 metrekarelik bir tarlayı 5 saatte sürebilmektedir. 1000 metrekarelik bir tarlayı A ve C traktörleri birlikte 3 saatte sürebilmektedir. Buna göre B'nin 20 saatte sürebildiği bir tarlayı C traktörü kaç saatte sürebilir? Arkadaşlar, A traktör 400 metrekarelik bir tarla 2 saatte sürüyorsa A 1 saatte 200 metrekare yer sürer. B traktörü 300 metrekarelik bir arsa 5 saatte sürebiliyorsa B 1 saatte 5'e böldüm. 60 metrekare tarla sürer. 1000 metrekarelik yeri A ve C traktörü 3 saatte sürebilmekteymiş. Yani 1 saatte 1000 bölü 3'müş. Bu 1000 bölü 3 neye eşit? A artı C'ye eşit. A kaçtı? 200 1 saatte yaptığı iş. Artı C'miz var. Buradan 200 karşı atıp işlem yapıyorum. 400 bölü 3 C. B'nin 20 saatte sürdüğü bir tarlayı C traktörü kaç saatte sürebilir? Hemen şöyle yapacağım. B'nin gücü C'nin kaç katıysa 20'nin de o kadar katı sürede çözmüş olacaktır. B'nin gücü 60'tı. 60 bölü 400 bölü 3. B, C'nin kaç katı olduğunu buluyorum bu işlem sonucunda. 60 çarpı 3 bölü 400. Bunu da 20 ile çarpacağım. 60 çarpı 3 bölü 400 çarpı 20. Bir yapayım. 9 çıktı. Cevabımız Bursa.